Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı yapıyoruz ve ama sucuk yapıyoruz.
Evet arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Ancak fırsatımız olabildi. Bugün Perşembe e, ve neden evdeyiz Mücahid'le? Dün
Baba sadece sucuk yapalım.
tamam oğlum sadece sucuk yapacağız. Sabah sucuklu yumurta yapalım dedim. Yok dedi, sadece sucuk istiyorum dedi. Dün şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Bende birkaç belirti vardı Covid ile ilgili. Ben de test verdim ve pozitif çıktı. Çok şükür şu an iyiyim. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben de iyiyim. Mücahit de iyi, kardeşi de iyi, annesi de iyi. Ee, çok böyle hafif bir ağrı var boğazımda. Muhtemelen bu omikrondan bahsediliyor işte, omikron. Başka ciddi bir sıkıntım yok. Biraz eklem ağrısı hissediyorum ama iki üç gün önce daha çoktu. Ben hani başkalarına yaymayayım diye bir test vereyim dedim. O da pozitif çıktı. yedi gün evdeyiz. Dün birinci gündü. Artık altı gün olabildiğince Mücahit'le evdeyken video çekmeye çalışacağız. Bugün de kahvaltı hazırlayalım dedik. Mücahit ne istedin? Ne istediğini söylesen.
Hmm, sucuk, sucuk.
Sucuklu yumurta yapsak olmaz mı?
Hayır.
Neden?
Sucuk, ben sucuk yumurta sevmiyorum.
Sadece sucuk mu seviyorsun?
Hı hı.
Ee, kahvaltıyı hazırlarken de merhaba arkadaşlar yapalım dedik Mücahit'le. İnşallah bu altı gün bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ne var malzememiz? Sucuk, tereyağı, tava. <laughs> Başka bir şey yok. Ee, onu da söyleyelim. Nasıl pişireceğiz Mücahit? Bana biraz anlatır mısın?
Tavada.
Tavada ama sen biliyor musun? Daha önce sucuk pişirdin mi hiç?
Hmm.
Seninle bir şey videomuz vardı. Salçalı yumurta. Hatırladın mı? Eski evimizde çekmiştik. Hatırladın mı? Sen salçalı yumurtayı çok seviyordun. O zaman ben çalışmıyordum. Seninle ilgileniyordum. Evdeyken bol bol vakit geçiriyorduk. Şimdi çok zamanımız olmuyor Mücahit'le vakit geçirmek için.
Ama o zaman ben küçük eşeğimizden sen küçük, o zaman konuşamazdım ki.
Çok az konuşuyordun. Konuşuyordun ama çok az konuşuyordun. Şimdi daha iyi konuşuyorsun. Mücahit çok iyi gelişti arkadaşlar. K harfiyle ilgili biliyorsunuz zaten geçmiştik. E, G harfinde sorun vardı. Gemi diyemiyordu mesela. E, gemiyle ilgili problemim vardı. Bir gemi der misin oğlum? Dur.
Gemi.
Kameraya bakarak. Bunu bana ver. Bu burada dursun. Kameraya bakarak gemi.
Gemi.
Başka G ile başlayan kelimeleri söyle.
Ee, geyik.
Geyik, harikasın. Daha önce nasıl diyordu Mücahit? Deyik diyordu. G harfini D şeklinde çıkarıyordu. Ee, bunlar ayakkabı, ayakkabı derdi.
Ayakkabı.
Ee, o G ile ilgisi yok ama ayakkabıyı.
Susadım ben.
Su içebilirsin, masanın üstünde var bardağı. Ee, G harfiyle ilgili sorunumuz kalmadı arkadaşlar. Çok şükür. K harfi çok güzel çıkıyor artık. Ee, yani e, her şey tamam, üzerine düştük, yaptık ama son bir yıldır biliyorsunuz çok ciddi bir eğitim vermiyoruz Mücahit'e artık. Çünkü kendisi halledebiliyor, görüyoruz. Mesela G harfi işte biraz önce bahsettik. Ee, son kaç aydır? üç dört aydır G harfi çıkıyor.
Baba, baba yuvarlak mı yapacaksın?
Yuvarlak, sonra bunları da böleceğim.
Evet, bu arada yuvarlak mı yapacaksın dedi. Geometri dersi de verelim. Şekillerle ilgili. Bu hangi şekil?
Daire.
Daire. Şimdi ne olacak?
Ay.
Ne bunun adı? Ay değil. Unuttun mu? Hangi şekil bu?
Yarım daire.
Yarım daire. Kameraya bakarak söyle.
Yarım daire.
Yarım daire.
Yarım daire.
Ona vurma ama anlaşamayız. Bir de böyle keseceğim. Çeyrek daire olacak. Böyle yapacağız, tamam mı?
Aa, üçten gibi oldu bu.
Evet, üçgene benzedi. Şöyle yaparsam tam üçgen olur galiba. Al, senin için yaptım bir tanesini. Bu hangi şekil?
Aa.
Hayır yeme. Bu pişmedi daha. Sağlıklı değil. Sucuklar.
Peki şey yapabilir misin TikTok'ta?
Yaparım.
Ne yap o zaman?
İstiyor musun?
Evet.
Yani bu videodaki amacımız da aslında sadece kahvaltı <coughs> değil arkadaşlar. İşte dedim ya, daha önceki videolarda da bahsettik. Her şeyi eğitime dönüştürmek.
Sucuğum.
Şu an bu çocuk bunu seviyorsa, benden dikdörtgen istiyorsa dikdörtgen yapalım. Dikdörtgen mi istemiştin, kare mi?
Şey TikTok'ta.
Dikdört, dikdörtgen. Dikdörtgen istedi. Sucuğu dikdörtgen şekliyle öğretiyorum. Keselim. Buradan kestik. Buradan da kestik. Ve bu ne?
Kale.
Kare mi?
Ay TikTok'tan.
Dikdörtgen. Bu bir dikdörtgen.
Peki şey yapabilir misin?
Ne?
Kale.
Yaparım. Kare de yaparım. Şimdi ama farklı bir şekilde yaptım sana. <laughs>
Trapez.
Trapez. Trapez şeklini yaptık. Trapez şeklini de biz Mücahit'ten öğrenmiştik. Bizim çocukluğumuzda yoktu öyle şekiller. <laughs> Yani e, yıldıza çok uğraşırız oğlum ya.
Yıldız, yıldız yapabilir misin?
Kahvaltı yapalım, acıktık. Saat kaç oldu bak.
Yıldız çok yapma, hiç yapamazsın.
Yıldız yaparım da biraz zor olur. O yüzden şimdi yapmasak daha iyi bence.
Ama hep ne zamandır yapmıyoruz.
Aa, bu arada tavamızı açalım. Tavamızı açalım. Isınsın. Şuradan kaşığımızı alalım.
Baba şunu açalım ya.
Hangisini?
Ee, o en üstte ikinci o, şu onu şey olan.
Hangi olan?
Şunu onu açalım mı?
Bunu mu?
Evet.
Neden?
Onu açmak istiyorum.
Bu burada. Bu küçük yeterli bu. O ocaklar neden <clears throat> öyle boy boy biliyor musun?
Baba neden bunu açmı, açmadık?
Çünkü o ocak biraz daha büyük. Bizim tavamız çok büyük değil. Tava küçükse küçük de yapmalıyız. Büyük olursa büyük de yapmalıyız.
Aa, anladım. Şey şu burada o değil, bu burada yapalım.
Evet.
Bu da burada olduğu için bak hayır böyle duruyor.
Ha evet evet. Mesela Mücahit şu an e, kendisi fark etmiş. Biz bunun eğitimini vermedik. Ocaklarda hani şekiller olur ya, hangisinin hangisini yaktığını. Onu gösterdi bana, bak bu bunu yakıyor dedi. Aferin sana Mücahit.
Hı hı.
Evet Mücahit, belki başka neler yaptın? Ee, seninle biraz eğitim videosu da çekelim. Ödevlerim var. Ödev videosu çekelim. Bu altı günü değerlendirelim seninle. <clears throat> Neler yaptın Mücahit? Neler öğrenmiştin? Bir bahsetsene. Anaokuluna gittin.
Başka
Anaokulunda neler öğrendin? Arkadaşlarım merak ediyor.
oyun oynadık.
Ne oyunlar oynadınız?
Ee,
Şunu bir bırakır mısın?
Ne oyunlar oynadınız? Kameraya bakarak söyler misin? Hangi oyunları öğrendin?
Evet. Ee, baş, hmm,
Evet.
hayvanlar.
Hayvanlar. Hayvanlarla ilgili nasıl bir oyun oynadın ki? Ama sen bana dönme. Arkadaşlarına anlat.
Hı hı.
Biraz bahset arkadaşlarına. Neler yaptığını.
Hı.
Sınıftaki arkadaşlarından, öğretmenlerinden bahset.
Hı.
<clears throat>
Arkadaşlarımın ismini bilmiyorum.
Bana bakarak değil, oraya. Hangi okula gidiyordun sen?
Cennet Tepede.
Cengiz Topel Anaokulu.
Hı hı.
Evet, annesiyle aynı okula gidiyor Mücahit. Seneye kararsız, daha net değil bakalım. Birinci sınıfa başlayacak mı, başlamayacak mı? Bu dönem sonunda karar verilecek. Mücahit.
Ay şimdi ay gibi oldu bak.
Evet. Kahvaltıda başka ne yiyelim? Neler yenir kahvaltıda?
Zeytin.
Çok güzel. Kameraya bakarak. Arkadaşlarına söyle ya, bana değil. Zeytin. Bir daha söyle bakalım. Zeytin de.
Zeytin.
Zeytin. Fena değil. L harfinde de problem var aslında. Mesela lale de bakayım.
Efendim?
Lale de.
Yare.
Leylek.
Yere.
L'nın ortada sıkıntı çıkıyordu. Ödevlerinden biri Mücahid'in harflerin başta, ortada, sonda olmasıydı. Suyu döktüm, dikkat et. Oraya oturmadan şöyle yapalım. Hem bir oyun oynayalım seninle bak.
Hmm.
Sucuk.
Sucuk.
C harfi var mı sucukta?
Cıafi. Sucuk. Var.
Nerede?
İşte var.
Başta mı, ortada mı, sonda mı?
Orada.
Sucukta ortada. Peki Mücahit'te var mı?
Mücahit. Var.
Nerede?
Başta.
Mücahit'te başta mı C harfi?
Hı hı.
C harfi.
Sonda.
Hayır.
Ortada.
Sen rastgele söyledin ama bunu. Evet. Bıçak.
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 Ç harfi.
Ç.
Var mı? Ç. Söyle bakalım.
Var.
Nerede?
Ortada.
Ortada. Başka bildiğin neler var?
Haydi.
Su aygırı. Tereyağımızı koyalım. Şunu da biraz kısalım.
Neden çok konuşuyorsun ki?
Şunu çalıştıralım. Ee,
Neden çok konuşuyorsun?
başka, başka neler konuşalım?
Şimdi başla. Dinozor.
Dinozor. Dinozorda D harfi var mı?
<laughs> Tabii kolay bu.
Kolay mı oldu? Nerede D harfi dinozorda?
Başla.
Başta. Başka bir kelime söyle bana.
Ee,
Başka bir kelime söyle bakalım.
davul.
Davul. Davulda L harfi var mı?
Bu.
Davul. Davul. Yok.
Yok mu? I harfi yok mu davulda?
Davul.
O tarafa döner misin?
Ne?
Bak, davul. I harfi. Davul.
I. I ama yani
I harfi. Sen niye bakmıyorsun kameraya?
yani işte.
Davulda I harfi.
Ee,
Bulamadım bunu. Çok zor oldu sana. Sen yapardın bunu.
yapamadım ki.
Neden yapamadın?
<laughs> Hiç
Ben üzüldüm ama sen yapamayınca. Bilmiyor musun yoksa?
bilmiyorum.
Bilmen gerekiyor.
Çok zor ama.
Arkadaşlarına sor bakalım. Onlar bilir belki.
Biliyor musunuz siz?
Davul. Çok kolay. Evet arkadaşlar, böyle çalışıyoruz işte. Biz hem çalışmaya hem de kahvaltıyı hazırlamaya devam edeceğiz. İnşallah daha iyi videolarda çekmeye çalışacağım.
Baba oldu mu?
Mücahit yok, daha yeni koyduk. Pişmek üzere. Arkadaşlarına hoşça kalın diyelim. Biz kahvaltımızı hazırlayalım.
Hoşçakalın.
Kardeşini de uyandıralım. Kardeşin hala uyuyor herhalde. Uyandı mı acaba? Anne uyutmaya mı çalışıyor?
Bilmem. Bilmem.
Onları da çağıralım. Orası ıslak. Hoşça kalın diyelim arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Yine görüşürüz inşallah. Biz gayet iyiyiz. Dikkat edin, maskeye, mesafeye olabildiğince uyun. O yüzden zaten böyle yayılıyor. İnşallah Rabbim herkesin böyle kolayca geçirmesini sağlar. Biz iyiyiz.
Hoşçakalın.
Siz de iyi olun. Allah'a emanet olun.
Hoşça.